Annem neden hasta oldu? Neden dua etmemize rağmen iyileşmedi? Diye sordu küçük kız, gözlerinde yaşlarla. Baba kızının gözlerinin altındaki morlukları fark etti. Geceleri zor uyuyordu artık. Annesinin hastaneye kaldırıldığı o günden beri yüzünde ne gülümseme kalmıştı ne de çocukça bir kıpırtı. Baba derin bir nefes aldı ve sordu. Bir çiçek düşün. Güneşi çok sever ama bir gün aniden solmaya başlar. Sence güneş mi suçlu olur yoksa çiçek mi? Kız başını iki yana salladı. Hiçbiri. Çiçek bazen solabilir. Bu olur. Peki dedi baba. Ya bahçıvan elinden geleni yapar, su verir, güneşe koyar ama yine de çiçek ölürse bahçıvan kötü biri mi olur? Kız biraz düşündü. Hayır, o elinden geleni yapmıştır. O zaman, dedi baba yumuşak bir sesle, bazen insanlar da ellerinden geleni yapar ama hayat yine de istediğimiz gibi gitmez. Bu onların kötü olduğu anlamına gelmez. Kız sessiz kaldı. Gözyaşı yanağına süzüldü. Baba devam etti. Tanrı da o bahçıvan gibi sevgiyle yaklaşır ama her çiçeği sonsuza kadar tutamaz. Bazen biz anlamasak da bazı çiçeklerin gitme zamanı gelir. Peki acı neden var? Diye sordu kız, sesi titreyerek. Çünkü sevgiyi hissedebildiğimiz kadar kaybı da hissederiz. Acı sevginin bıraktığı boşluktur. Ama o boşluğu nefretle değil, hatıralarla doldurmalıyız. Kız başını babasının omzuna koydu. Ama çok özlüyorum. Baba onu sarıldı. Ben de. Ama annene olan sevgimizi yaşatmanın en güzel yolu, kalbimizi kinle değil, onun bize öğrettiği iyilikle doldurmak.